Tek. O neydi?
Patlat şekerdir.
<laughs> Patlayan şekerdir. Harbiden o neydi? Çocuklar şeyde bu arka tarafta bir şey patlatıyorlar ya, maytap mı deniyor? Hele geçen hafta o kadar patlattılar ki artık dedim yani polisi çağıracağım. Böyle şey gibi patlıyor, bomba gibi patlıyor yani.
Evet.
Çocuk da korktu. Birkaç defa patlatsınlar, ben onlara bağıracağım şimdi camdan. Ama bugün günlerden ee, en son pazar günü çekmiştim. Ben yine beş gündür yokum. Neden? Çünkü bu hafta kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Mide bulantılarım tekrardan geri geldi. Anlamıyorum. Bitti zannediyorum ama bitmemiş oluyor. iki üç kere çıkardım. Sürekli mide bulantısı yaşadım. Ee, tansiyon problemi yaşadım. Sürekli yatmak istedim falan. Bu hafta içi birazcık beni zorladı açıkçası. Bugün bir tık daha iyi hissediyorum kendimi. Hatta biz hazırlandık. Bu bir akşam vlogu olsun dedim. Sizi de yanımda götüreyim. Canım kuru fasulye çekti. Deli gibi canım kuru fasulye istiyor ve evde piş, yani evde pişirilmesini istemiyorum. Kayınvalidemden falan isterdim, kendim de yapardım ama çok güzel bir yer var. İnanılmaz bir kuru fasulyesi var. Çayeli fasulyesi olarak geçiyor. Sedat'a söyledim, işten gelince dedim oraya gideriz. Hazırlandık bakalım. Oraya gideceğiz. Biraz da bahane olacak. Ben birazcık evden uzaklaşmak istiyorum açıkçası.
Hayır.
Ne oldu?
Uzaklaşma.
Birazcık. Yemeğimizi yiyip döneriz. Televizyonda da şey var. Taktım. Instagram'da paylaşmıştım.
Oy. Özür dilerim.
Hindistan sokak yemekleri. Hatta bir kanal var. Onu açın izleyin. Aamchi Mumbai.
A A Ç Bombay.
Mumbai.
Bombay.
Ya inanılmaz. Yani çok çok aşırı hijyen problemleri var. Her şeyi elleriyle tutuyorlar. Kaşık asla kullanmıyorlar falan. Ama bazı şeyleri bana çok böyle hamile olduğumdan mı bilmiyorum, İnanılmaz lezzetli geliyor. Bu sulu yemekleri değil de böyle şey yapıyorlar. Kızartma tarzı, böyle hamur kızartmaları, işte böyle gözleme tarzı üzerlerine böyle bir şeyler koyuyorlar, sürüyorlar falan. Onlar bana inanılmaz lezzetli geliyor. Böyle onlara sardım her akşam ya da böyle boş bulduğum vakitlerde onları izliyorum. Açın izleyin. Birazcık iştahınız kapanabilir. Çünkü yani mesela bunu iki ay önce atmışlar. Kimsede maske yok. Eldiven yok. Adam her şeye elini sokuyor. Her şeye.
Nereye gidiyorlar şimdi?
Güneş batıyor.
Daha sıcak bir yere gidiyorlar. Burada hava soğumaya başladığı için.
Evet. Gerçekten. İki gündür yağmurlu sabahları ve galiba artık havalar serinleyecek.
Aa baksana, tarlaya mı konmuş onlar? Aa, aynen.
Bizi sokağa.
Baksana tarla, tarlaya konmuşlar hep.
Aa evet.
Asya bak.
Bizi, beni.
Asya bak, leylek tarlası.
Ama ben birazcık havaların soğumasından korkuyorum çünkü insanlar biliyorsunuz patır
Bak tarlanın içinde leylek var bir sürü.
Evet.
patır virüse yakalanıyorlar.
Yani birazcık korkuyorum açıkçası.
Abi aşağı inmiştin, güzel, çok uzakta kuşlar vardı böcek.
Ama bilmiyorum, inşallah tekrardan artışa geçmez ama öyle olmayacağını söylüyorlar ve hepimizin yakalanacağını bir şekilde söylüyorlar. Birazcık korkuyorum. Bu virüsün tırmanmasını şeye bağlıyorum. Bu hani normalleştik ya, o zaman herkes dikkat ediyordu. Birbiriyle görüşmüyordu, maske takıyordu. Ne bileyim, market ürünlerini yıkıyordu. Ben mesela artık market ürünlerini dezenfekte etmiyorum artık. Hani insanlar birazcık saldığı için bence, değil mi? Ve insanlar sürekli tatillerde falan hani çok hızlı yayılıyor. İşte burası. Kahvaltıya da bekleriz diyor aşkım.
Güle güle aşkım.
Geldik mi?
Tamam.
Hı hı.
Geldik mi baba?
Hı hı.
Celduk. Hemen direkt şiven değişti.
Bulgur mu yiyeceğim, beyaz pirinç mi?
Uzak mı?
Beyazdan mı yiyeceğim? Tamam. Kavurma değil mi bu?
Oturduğumuz yerde hemen hemen karşısında park da var. Buraya ait. Şimdi babasıyla oraya gitti. <laughs> Biz de siparişimizi verdik bakalım.
Aa, fındık bu fındık. Bu fındık. Yani yiyorsun ya fındık, fıstık. Ondan mı? Kırılmışı. Babacım çok güzel. Kırma beni. Ama küserim. Beni üzüyorsun. Hani beni üzmeyeceksin? Ben, ben yaşlanırım ama. Beni üzersen ben yaşlanırım. Çabuk yaşlanırım.
Biz eve geldik. Kameramın da şarjı bitiyor. Şimdi hemen sizi şarja takacağım. Ondan sonra e, bir alışveriş yapmıştım Trendyol'dan Kıvanç için. Onları göstereceğim size. Ama önce kameranın şarj olması lazım. Nefes nefese kaldım. Daha dört ayım var ama <sighs> Allah sonumu hayır etsin ne diyeyim. Sizi çıkartıyorum oradan. Görüşürüz. Aldıklarımı göstermeye başlayabilirim. Şimdi neden internetten alışveriş yaptım? Aslında öyle bir niyetim yoktu. Sadece böyle bir Trendyol'a girdim. Hani böyle bazı akşamlar gireriz bakarız ya.
Rutindir benim için, öyle gezerim bir şey almasam da. Baktım çok hoş şeyler var ve böyle çıkıp gezdiğim zaman da ben kendime dahi yani çıkıp asla gezerek bir şey bulamıyorum. Ee, o yüzden bir de bebek kıyafetleri hani ay ay ya hani daha kolay. Hani kendinizi alırken acaba olacak mı olmayacak mı diyorsunuz ama bebek kıyafetlerinde öyle olmaz diye düşündüm. Zaten genellikle her şeyini büyük almaya çalıştım. İşte yazın ayını hesapladım. Ee, bir dahaki kışı hesapladım falan. Birazcık büyük şeyler almaya çalıştım. on iki parça ürün aldım. Ee, beş parçası geldi. Kaç parça kaldı? yedi parça kaldı. Şimdi size neler aldım onları göstereyim. Ve şu pandemi döneminde de hani şu saatten sonra virüs olayı nasıl olur, çıkıp gezip alabilir miyim bilmiyorum. Zaten yeterince şey aldım, bir daha pek kıyafet alışverişi yapacağımı düşünmüyorum açıkçası. O yüzden şimdilik böyle aldım yani. Öncelikle şöyle bir tulum aldım. Aslanlı birkaç birkaç parça daha aslanlı bir şey aldım. Onlar daha gelmedi sanırım. Sedat e, oğluşuna böyle aslan, uyku arkadaşı aslan mı alacağım diyordun. Sedat Galatasaraylı ya, böyle aslan şeylerini falan. Gidip gezdiğimiz zaman da hoşuna gitmişti. Ben de böyle birkaç parça aslanlı bir şeyler aldım. Şöyle bir tulum aldım. Çok tatlı. Bu şekilde açık ayaklı. Bunlar daha kullanışlı oluyor ayaklılardan ziyade. Ayaklı da aldım ama böyle tatlış bir tulum aldım. Sonra şöyle de bir şapkası var. <laughs> Böyle. Fiyatları ya çok güzel. Fiyatlarını ben videonun altına yazsam olur mu? Şu anda gerçekten bakamayacağım. Evet, videonun altına ben hatta linklerini mi koyayım? Bilmiyorum. Sonuçta bunları Trendyol bana bedava göndermiyor. Niye, niye link koyayım ki? Neyse. <laughs> Kafama eserse koyarım uğraşırsam. Daha sonra şöyle üçlü takım aldım. Diyordum ya tulum bulamıyorum diye. Şöyle üçlü. Bu da böyle dinozorlu. Ben de dinozorlu şeyleri çok seviyorum. Benim çok hoşuma gidiyor. Böyle birkaç parça dinozorlu şey de ben aldım. Şöyle bu grili. Bu şekilde. Yine böyle ayaklı. Şöyle altında mavili. Dinozorlu. Şöyle. Bu da şöyle. Fotoğrafta biraz kırmızı duruyordu ama sanki birazcık pembemsi gibi. Ama problem değil.
Böyle üçlü tulum zıbın takımı aldım. Daha sonra çok pardon. Şöyle bir küçük adam kıyafeti aldım. Allah'ım yarabbim, tipe bak. <laughs> Çıldıracağım. Şöyle bir tipe bak. Allah'ım çıldıracağım. Papyonu var falan. Bunlar herhalde ayrı çıkıyor. Evet, içinde şöyle beyaz. Böyle yumuşacık. Bunu çok beğendim gerçekten. Kumaşı falan çok güzel. Bu şekilde. <laughs> Şöyle bir kasketi var bir de. Bu şekilde. Bunu üç altı ay aldım sanırım. Şimdi bebek iri mi olacak, küçük mü olacak hiç bilmiyorum. O yüzden hani çok da küçük almak istemedim. üç ay alırım. Hani ikinci aydan itibaren giymeye başlar. Zaten çok da giyemiyorlar ama yani ben öyle içimde kalmasın diye alayım dedim. Çok hoşuma gitti. <laughs> Böyle bir şey olsun istedim yani. Daha sonra şöyle bir yazlık. Bu da yine altı altı dokuz ay sanırım. Yine aylarını ve mevsimlerini hesaplayarak şöyle içinde bir tişörtü var bu şekilde. Bu da böyle şapka gibi. Şapka bu herhalde ama kafası açık olacak herhalde. Bu şekilde tam şapka değil yani. Bir de şöyle tulumu var. Şu şekilde hasır şeyi var. Bu şekilde ben erkek çocuklarına böyle tulumları çok yakıştırıyorum kısa. Bu şekilde bir takım toş aldım. Takım toş da ne ya? Böyle bir şey. Daha son ay hepsi düştü. Daha sonra şöyle bir takım aldım. Bunu da gerçekten çok beğendim. Bu da bir yaş sanırım. Bunları yine dokuz on iki ay. Evet. Bunu da işte sonbahara girerken bütün kış giyer diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle üstünde bir hırkası var. Şöyle içinde bir uzun kollu tişörtü var. Ve şöyle bir eşofmanı var. Böyle tarz bir şey yani. Hoşuma gitti bu da. Bu şekilde. Bunun laciverti falan da vardı. Laciverti mavisi ama en çok benim grisi hoşuma gitti. Bunu aldım.
Böyle alışveriş bu kadardı. Daha doğrusu bu kadar değil. Gelmesi gereken beş parça geldiyse toplam on iki parçaysa yedi parça mı oluyor? Bir parça daha gelecek. Onları da haftaya pazartesi gelir sanırım. Onları da o zaman göstereyim. De gelmişken göstereyim dedim çünkü dayanamazdım yani. <laughs> Çok hoşuma gitti hepsi. Sadece e, şunlar biraz daha kalın olabilirmiş. İnce ama hani evde giyebilir yani. Evlerimiz öyle soğuk olmuyor. Şöyle. Öyle yani. Neyse ben bunları yerleştireyim. Asya uyudu. Ben de bu Hint yemeklerini açtım yine. Ama birazdan muhtemelen uyuyakalacağım klimanın altında. Bizimkiler yattılar. Ben de birazdan yatarım. Çünkü bunun altında uyursam sonu kötü olabilir. Videoyu da bu akşam editleyemeyeceğim. Çünkü hiç halim yok yani. Gözlerim kapanıyor. Videoyu burada sonlandırayım. Akşam vlogu gibi bir şey olsun istedim ama umarım e, severek izlemişsinizdir. Birazcık kısa olabilir. Ama beni mazur görün. İşte böyle müsait oldukça çekmeye çalışıyorum. Bakalım. Yarın temizlik yapmayı düşünüyorum. Ev yine aldı başını gidiyor. Bu hafta pek bir şey yapamadım bu hafta içi ama bakalım yarın ola hayrola. Görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.